Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle beraber Fortnite'da sizden verilen görevleri yapmaya çalışacağım. Umarım beğenirsiniz. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar ilk ikiye girmem gerekiyor. Bakalım nasıl gireceğim. Daha doğrusu girebileceğim mi? Ciddiden başlamaya karar verdim. Biraz çok kişi atlamadı zaten buraya. Eğer bu arada çok sıkıcı yerler olsa sardırırım. Mesela hiç adam bulamadığım zaman. Ya buradan çıkıncadır büyük ihtimal. <laughs> Daha içemedim. Şu an heyecanlıyım. Bu arada biz yorumlara diğer Burak'a göre neyden, hangi oyundan gelsin onu da yazın. Yazmayı unutmayın. Ama şu şey oyun çektiğim video serilerinden olsun. Adam geldi. Kardeş gel, seni çok güzel ağırlayacağım. Nerede? Yerin dibine girmedi ya bu adam. Bu arada dönüşelim. Tamam. Hemen çalışmaya gidelim. Aha. 31 31. Çok safça bir hamleydi. Öyle beklenir mi ya adam? Herkes öldü. Lan. <laughs> Pardon. Sesi fullayan çok kişi şu an korktu. Direkt gidelim isterseniz. Aa, adam.
Bakalım nerede bu arkadaşımız? Bilerek vurmadım biliyorsunuz değil mi? Hemen tek alırım diye düşündüm ama alamadım. Neyse devam edelim yolumuza. Adamlar var. La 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 la. Bakalım bunları alabilecek miyiz? Alamazsak zaten challenge'ı kaybediyoruz. Botlar saldırıyor ama. Kime saldırıyor acaba? Bak sakin taradım. Şimdi. Of, korktum. Bir an alamayacağım diye korktum. Şöyle içelim. Bir de güzel pompalı çıkaydı keşke. İyi, adam varmış en azından pompası. 3 kilo oldu. Drop'a doğru gidelim. Aha adam.
O kaçabileceğini zannediyor. Ama benden kaçamaz. Onu bulacağım. Aşağı doğru gitti. Hidro'ya gitti. Şöyle bir bakalım. Görünürlerde yok. Aha gördüm. Asıl soru oraya nasıl gideceğim? Ben de yüzerek gideyim. Allah Allah, harbi nasıl gitti o oraya? Lan. Ah, bot vuruyor zannediyor. Kim deniyor bu arada? Hala onu çözün. Vay terbiyesiz. Demek ki bu bizim adam. Vurdum. Daha XP peşinde. Dikkat edelim, sniper'ı ver. Lan. Nerede bu? Aman umurumda mı sanki? Önemli olan. Boss abla bizi görmesin. Yetişemeyebilirim ya. İkişer.
Umurumda değilsin. Allah'ım. Lan ne oluyor? Cam bas, cam bas. Benim altımda pusuyor değil mi ya? Kırdım zırhını. Yanlış, acayip büyük bir kaosun içerisinde kaldım. Lan. Ama <laughs> böyle olmaz ki. Hayır. Ah be arkadaşlar, öldürdük ama ilk 7'ye girdik. 7. olduk. Challenge'ı kaybettik. Hemen ikinci challenge'a geçelim. Buna göre bir tane canla ilgili bir şey, bir tane de taarruzum olması gerekiyor. Taarruz en iyi nerede var? Bir Hidro'da, bir de burada var arkadaşlar. Boss'u yenersek geliyor taarruz. Şu an adamlar da atladı ama alırım herhalde. Dönüşmeyi de unutmayalım. Şu an bir de pompalı bulamazsam da sıkıntı. Aa, pompalı hiç yok. Pompalı 3 pompalı varken ilk 5'e girmem lazım. Eğer 3 pompalım yokken ilk 5'e giremezsem challenge sayılmıyor. Bir pompalı. Bu arada pompalıların hepsini de kullanmayacağım tabi. Ama diğerlerinin de mermisi azaldı. Gerçi sıfır mermi olsa da olur galiba. Hadi bakalım.
Biraz şimdi boss'a gitmeyi düşünüyorum. Pompalı güzel. Direkt görev alalım. Bir daha pompalı çok iyi. 3 pompalıyı yaptık. Şimdi ondan taarruzumuzu da alalım. Adam varken meydan okudum, olamaz. İlla silahını almaya gelecek. Zaha! İşte bu arkadaşlar. Hem taarruzu kazandık hem adamı da aldık. Oh, 3 pompalı. Şu an cana dair bir şeyler lazım acil. Medkit vermiş durum. Oh arkadaşlar 3. Galiba adam gördüm. Evin bir yeri kırıldı çünkü. Evet adam. Nereye gitti be? Allah Allah. Biri botlarla savaşıyor galiba. O.
Ah, kaçamazsın benden. Seni bitireceğim oğlum. Gel. Kaçamazsın. <laughs> Evet. Adam akıllı mantıklı şey yaptı ama benden kaçamazsın. Şu an sıkı bir takipteyim. Adam oraya gitmediğine göre şurada. Oh! Acayip zorladı bu beni bu arada. Şaka maka. Adam mahvetti beni ya. Şurada adamlar var ama. Arkadaşlar sonra kazandık arkadaşlar. Challenge'ı başarıyla yaptık. Artık ölebiliriz. Ya da win alalım buradan. Selam kardeş. Sana dalıyorum ama bir sıkıntı olmaz değil mi? Biraz amatörce build yapıyor. Ama güzel kaçtı oradan. Öldü bu. Yüklüğe hayır diyemem. Challenge'ı kazandığımız için arkadaşlar istediğimiz şeyler alabiliriz.
Son iki kişi arkadaşlar. Son adam. Buradadır büyük ihtimalle. Oho, burada neler olmuş? Fark et. Aha. Biraz yakınlaşalım. Hey kardeş, ben de oradayım zaten. Oha. Ve arkadaşlar ikinci olduk ama olsun, yine de tamamladık. Üçüncü challenge'a geçelim. Pompalı bulmam lazım direkt. Bir de 4 kill yani, ne bileyim. Sonuncu en kötü olan bu. Bu yüzden bunu en sona koydum. Pompalı. Pompalıyı alamadım. Abi adam. Thanks. Onun hiçbir şeyi yok. Ama benim var. <laughs> Kandırdım. Kaç abi. Bir kill alıp kaçtım arkadaşlar.
O adam benimdir. Ama. Aha. Ah, arkadaşlar challenge'ı kaybettik. Umarım beğenmişsinizdir. Güzel video çıktı. Görüşürüz.